Tarımsal üretimin en önemli girdilerinden olan gübreye 16 ayda 37 kez zam geldi.
Çiftçiler maalesef artık bu gübreleri alamaz hale geldiler ki 16 ay önce 1800 liraydı ton fiyatı. Şimdi 11 bin liranın üzerine çıktı.
Küresel ölçekte artan doğalgaz fiyatlarının üretim yapan uluslararası firmaları etkilediğini ve üretimin azaldığını söyleyen uzmanlar, Türkiye'nin gübrede %95 oranında dışa bağımlı olduğunu hatırlatıyor.
Avrupa'da çeşitli amonyak tesisleri bu doğalgaz ve gübre fiyatlarındaki artışa dayalı olarak kapatma kararı almaya başladılar. Türkiye'nin doğalgazda veya bu gübre ham maddesinde dışa bağımlılığı %95.
Maliyetin altından kalkamayan çiftçi de ya alanı terk ediyor ya da gübresiz ekim yapıyor.
Zaten artan gübre fiyatları nedeniyle yetişmesi ve çiftçinin bunu karşılayabilecek gücünün de olmadığını biliyoruz. Çiftçilerimiz genellikle kredi kuruluşlarından aldıkları krediler dışında gübre, ilaç satıcılarından da bir nevi aynı kredi kullanarak üretim faaliyetlerini sürdürüyorlar. Gübre fiyatlarındaki bu aşırı artış çiftçinin artık gübre kullanmadan tarım yapma eğilimini doğurdu. Bu da verimliliği çok düşüreceğinden Türkiye'de bir yeterlilik sorunu yaşamasına neden olacak.
Uzmanlar artık gıda krizi yaşamaya başladık diyor.
Hem üretim miktarının azalması, hem iklim krizinin etkileri, ham madde maliyetlerinin artışı dolayısıyla ürün fiyatlarının artışından dolayı tüketicilerin etkilendiği bir ortamda ve tüketicilerin alım gücünün düştüğü bir ortamda artık gıda krizinin yaşanıyor olduğundan bahsetmek mümkün.
Ziraat mühendisleri çözüm için çağrı yapıyor.
Azotlu gübre sorununu hızla kamu yatırımları çerçevesinde gerek eski gübre fabrikalarının tekrar kazanılması, açılması ve kamu eliyle yapılmasını sağlayarak, gerek de gübrelerin çiftçilere sübvansiyon kapsamında ücretsiz ya da çok düşük ücretlerle verilmesini sağlayarak temin etmesi gerekiyor.